Merhaba çocuklar.
Ma. Ma.
Evet. Ne aldık bugün? Daha doğrusu biz aldık. İlkkan abisinin okuldan gelmesini bekledik değil mi İlayda?
Evet.
Toy box aldık. İlayda kendine pembe, abisine de mavi aldı.
Açıyorum.
Aç anneciğim açın hadi bakalım.
Nasıl açılıyor?
İlayda Şirin babayı bugün çok seviyor.
Niye?
Hiç bırakmadı onu.
Hı.
Onunla gezdim. Getirin bakalım açabiliyor muyuz? Bekle abisi. Önce bununkine bakalım. Evet size yardım ettim. O kenarlarını biraz kopardım. Hadi bakalım açabilecek misiniz? Kim açabilecek?
Ben. Açtım ben. Açtım bile.
İlkkan açtı. Lollipop şeklinde değil mi İlkkan?
İlk, ilk başta sen kazanır. Bunu niye açmadım?
Lollipop şeklinde değil mi anneciğim? Bak şu da şöyle kırıyorsun.
Oo.
Abin açtı. Ne çıktı?
O şeker ve bu.
Bir tane şeker.
Ben şu, şunu açıyor. Şu kutuyu da. Anne lollipopmuş bu.
Bu kutunun içinden lollipopla ne çıkmış? Toy box oyuncağı.
Evet anne.
Bakalım İlayda açmışsın.
Aa!
Aa.
Açtım.
Görüyorsun değil mi İlkkan?
İlk defa açtım.
Ne kadar becerikli.
Oha!
Ne çıktı anneciğim?
Sakıza bak.
O ne?
Sakız.
Sakız olur mu aşkım bu? Sihirbaz oyuncağı.
Ay, niye sakız çıkmadı?
Sihirbazlık oyuncağı.
Niye sakız çıkmadı?
Çek, çok beğenmedin gibi. Al bakalım seninkini de açtım.
Dı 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 dı.
Hadi geç otur karşıya. Ne çıkacak bakalım? İlayda da pembe lollipoplu şeker.
Ah, düştü.
Evet düştü kızım. Ver. Bir de toy box oyuncağı.
Aşağı.
Hadi onun içine şeker çıkmış evet.
Aşağı.
Bunu da açalım, bunu da açalım bakalım. İlkkan, ah sihirbazlık oyuncağını. Bak aç bakalım nasıl bir şeymiş. Tavşan mı çıkıyor içinden yoksa?
Al.
Bunu mu açayım şimdi de?
Düştü.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bu oyuncakların hepsinden aynı şey çıkıyor. İlkkan al bir tane daha aynısından.
Bakayım. Ben bu kadar da var.
Bilmiyorum da zaten aynısından.
Anne şekerimi ver. Şekerimi.
Al hadi bakalım. İkide de şeker çıktı.
Ben oyuncakları pek beğenmedim. Siz beğendiniz mi?
Ben de. Hepsi aynı.
Kardeş olduğunuz için ikinize de aynı koymuşlar.
Anne. Bu.
Başka bir şey yok anneciğim bitmiş. İçinde başka yok. Kağıt o. Bunu da buraya koyalım. Ver bakalım İlayda lollipopunu açayım.
Lollipop'umu anne açtı.
Hadi bay bay deyin.
Lollipop büyüsü. Ama bak şimdi daha güzel bir sihirbazlık. Acaba bunu kim tutuyor? Bunu kim yapabiliyor? Oo, çok güzel.
Alın sizin olsun bu. İlayda şekerini açamadım. Bekle açacağım. Bay bay.
Bay bay.